Gaziantep'te soğuk havaların etkisini göstermesiyle beraber birçok kişi bağ evi ve evlerinde ısınma ihtiyaçlarını karşılamak için soba satın almaya yöneldi.
Şu anda geçmiş yıllara göre tabii sene be sene daha da düşüyor. Çünkü doğalgaz imkanları biraz daha geliştiği için köylere kadar şu anda doğalgaz gitmiş durumda. Çevre yakın, misal 15-20 kilometreye kadar yakın olan köylerde doğalgaz var. Haliyle yani her sene düşüş yaşıyor, yani soba sektörü gittikçe düşüyor. Eleman yetişmiyor ki. <laughs> Eleman yok yani. Bizim yani emekçi insanların hiçbirinde eleman yetiştirme şansımız yok. Misal ben bu sene ve geçen, geçen yıldan beri tek başıma çalışıyorum. Eleman yok yani. İşçi bulamıyoruz. Yetişmiyor da yani. Gelmiyor. İşimize talep de etmiyorlar. Yani zaten çocuklar 18-19 yaşına kadar okuma içerisindeler. Ondan sonra zaten yani bizim mesleklere hiç heves etmiyorlar yani. Yani eleman yetişme şansımız yok. Bizler son devirleriz yani. Bizim meslekte kalfa 4000-5000 lira rahat haftalık alır yani. Yani ortalama 1000 lira gibi bir yevmiye alırlar. Eleman yok. Yok abi. Yani çalışmıyorlar. Yani sobacılık mesleği ister istemez yani ne kadar da azalsa ölmez yani. İster istemez yani bugün bağ evleri var, işte kırsal köyler var, ne bileyim yani iş yerlerinde ufak tefek küçük esnaflar var. Bunlar doğalgaz kullanmıyor. Yani ölmez. Ama dediğim gibi sene be sene düşüş olur ama ölmez. Mesleğimiz ölmez yani. Yani şu anda hem hamballık yapıyorum, hem mal almaya gidiyorum, hem müşteriye bakıyorum, hem tamir yapıyorum, hem satış yapıyorum. Yani hepsini tek başıma yetişmeye çalışıyorum. Şu anda eski sobamız misal 1000-1500 lira civarı. Yani 750 liraya kadar sobamız var. Yani normalde şu 1000-1500 lira verdiğim sobanın sıfırı şu anda 5500 lira. Ama ben 1000-1500 liraya yani hizmet. Yani bu da bir hizmet yani.
Dışarıdadır. Yemeğin yanında.